A harfi ile başlayan cevap anlamına gelen İngilizce kelime. Answer. Answer. S harfi ile başlayan sahne anlamına gelen İngilizce kelime. Scene. Scene. E harfi ile başlayan tecrübe anlamına gelen İngilizce kelime. Experience. Experience. T harfi ile başlayan cımbız anlamına gelen İngilizce kelime. Tweezers. Tweezers. B harfi ile başlayan ihanet etmek anlamına gelen İngilizce kelime. Betray. Betray. A harfi ile başlayan sapma anlamına gelen İngilizce kelime. Aberration. Aberration.